Evet, merhabalar. Yeni bir yayına hoş geldiniz. Cep Haber kanalındasınız, e, YouTube'da. Ben Ercan Kılıçlı. Bugün de on sekiz Ağustos iki bin yirmi iki e, günlerden Perşembe, saatlerimiz on bir sıfır beş, bir beş dakika geciktik. Bugün tek konu e, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ndeki işçilerin dün yapmış olduğu e, eylem. E, bunu değerlendireceğiz. E, dün akşam saatlerinde saat on yedide Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan yaklaşık üç bin işçiden bir bölümü DİSK'e bağlı Genel İş Sendikası Tekirdağ Şubesi'nin başkanlığında onun örgütlemesiyle bir eylem yaptılar. Bir basın bildirisi okudular ki o da burada. Bununla ilgili şöyle bir on beş yirmi dakika değerlendirmemiz olacak. Ama hemen yayın başında şunu söyleyeyim. Bu eylem dün akşam saat on yedide, işte on yedi on gibi başladı. on yedi otuz, on yedi kırk gibi tamamlandı. Daha sonra ben bu işte eylemi canlı yayınladık Facebook sayfamızdan. Daha sonra bir telefonla Büyükşehir Belediye Başkanımızın sekreterini aradım. Binadaymış. Yanına gittim. Onunla da bir görüşmemiz oldu. Yayınlatmak istemedi. Daha sonra basın toplantısı yapacakmış. Bunu da dün bu canlı yayından sonra bir bilgilendirme yayını yaptım Facebook'ta ama maalesef bilmiyorum kimlerdir, işçiler midir, değil midir, böyle garip garip yarı saygısızlık, yarı hakarete varan yorumlar. Niye gitmişim? Ya size mi soracağım ben kime gideceğimi? Sizin grev yapmanız, eylem yapmanız ne kadar demokratik haksa benim haber yapmam da o kadar demokratik hak. Yani ben kime gideceğimi, kimle görüşeceğimi size mi soracağım? İşçinin eylemini haber yaptık, canlı yayın yaptık, haklı dedik. E daha sonra da karşı tarafa gideceğiz, diyeceğiz ki ya işçiler böyle böyle diyor başkanım. Sen ne diyorsun? Ya da oradaki yöneticiler bunun durumu nedir? Benim görevim halkı bilgilendirmek. Benim görevim işçinin reklamını yapmak, başkanın reklamını yapmak değil ki. Ben burada vatandaşa karşı sorumluyum. Burada bu işle hiç alakası olmayan insanlara karşı sorumluyum. E dolayısıyla o insanlar da diyor ki ya tamam işçiler böyle diyor da bu doğru mu değil mi? Git başkana da bir sor. E biz de gidiyoruz başkana soruyoruz. Vay sen niye gittin? Başkanın adamı mısın? Allah Allah. Nereden çıktı kardeşim? Tanıyan tanıyor. Bilmiyorsanız ne ölüyor? Hepsini sildim, engelledim. Hiç sıkıntı yok tabii. İşte sosyal medyada hakaret yapmak da serbest, engellemek de serbest. Ama hiç hoş olmayan hareketler. Bunu da bir kez daha belirteyim. Kimseye saygısızlık yapmadığım sürece, kimseye hakaret etmediğim sürece ben bir gazeteciyim, bağımsız bir gazeteciyim. Herkese röportaj yaparım. Herkesle gider görüşürüm. Neyse, dönelim konuya. Dün dediğim gibi saat on yedide bir eylem vardı. beş yüz civarı dendi ama bana göre neredeyse bine yakın işçi vardı bu eylemde.
yani nasıl söyleyeyim, en demokratik hakkı. Tabii en çok dikkat çeken noktaları burada değineceğim. E, basın açıklaması da burada. E, edindiğim bilgilere göre işçiler e, şu anda beş bin üç yüz lira ile işte altı bin lira, altı bin iki yüz lira arasında işçinin konumuna göre değişen maaşlar alıyorlarmış. E, işçiler de diyorlar ki bu enflasyon karşısında işte bizim geçen sene yaptığımız sözleşme ya da yılbaşına yaptığımız sözleşme artık önemini yitirdi. Maaş eridi. E, asgari ücret beş bin beş yüz lira oldu. E, bunu bir güncelleyelim. E, doğru, haklılar. Yani çünkü eskiden e, bu kadar enflasyon yoktu. Ya bundan işte üç sene, beş sene önce yaptığınız bir sözleşme her şeyde, kira sözleşmesinde, yani hayatın gerçeği buydu. E, ekmek işte bir liraydı, bir yirmi beşti. üç sene, dört sene, beş sene bir yirmi beşti. Ama şimdi bakıyorsun ya <laughs> en azından simitten örnek vereyim. Simit bile durdurulamıyor. Yani bir buçuktan başladı, iki oldu, iki buçuk oldu, üç oldu, dört oldu. Altın gibi yükseliyor. Simit bile yükseliyor. dört lira oldu simit şu anda. Ee, en azından benim yaşadığım şehirde, belki de büyük şehirlerde dört buçuk beş liradır. Neyse, uzun lafın kısası, e, tabii ki bu işçi maaşlarında bir revize edilmesi gerekiyor mu? Gerekiyor. E, bu bir gerçek. Bununla ilgili talepleri var işçilerin. Diyorlar ki e, maaşlarımızı bir revize edelim. Ne yapalım? yüzde otuz beş daha e, mevcut maaşlara e, zam istiyor sendika. Haklı. yüzde otuz beş enflasyona baktığın zaman e, mantıklı. E, Büyükşehir Belediyesi de aldığım bilgilere göre, ki bu sosyal medyada diğer gazeteci arkadaşlar da paylaştılar, yüzde on teklif etmiş. Dün başkan da aynısını söyledi. E, ama işçiler yüzde otuz beşte diretiyorlar. Bununla ilgili dün e, en demokratik haklarını kullanıp e, Büyükşehir Belediye binası önünde basın açıklaması yaptılar. Tabi burada dikkat çeken bazı e, hususlar var. Ben onları e, burada e, söylemek istiyorum. Mesela en önemlisi hemen e, şöyle pankarta dönersek, zaten olay biraz burada kopuyor. Şöyle bakın, işçilerin işte ana pankartı bu. Disk logolu ve genel iş logolu. E, hayat pahalı, emek ucuz, bu böyle gitmez, geçinemiyoruz. Doğru. E, ama benim anlayamadığım nokta e, yani bunun hayatın pahalı olması, emeğin ucuz olması, geçinememenin kaynağı belediye başkanı mı? Yani bunu Çorlu'daki işçi grevinde de böyle biraz dile getirdim. Bazı işçiler işi provoke ettiler. Bazıları dediler haklısın. Yani bu e, geçim sıkıntısının sorumlusu hükümet. Yani orada e, ya bir hükümete karşı hükümet istifa sloganı duyduk mu? Yok. Yani hükümeti yöneten AK Parti var. AK Parti'yi hükümet, Cumhurbaş, Cumhurbaşkanı, ne bileyim e, böyle bir şey var mı? Yok. Ne var? E, Genel Sekreter Fatih Bey istifa, e, Böyle bir ilginç durum var. Ben ona biraz şaşırdım. E, Fatih Ünsal'ın bu işle alakası nedir? E, niye Fatih Ünsal istifa? Bunu da e, tam anlayamadım. Bilmiyorum. Soracağım gene, kaynaklarıma soracağım. Yani bu işin sorumlusu Fatih Ünsal mı? Fatih Ünsal'ı hiç tanımam. Yani tanırım sadece Büyükşehir e, Genel Sekreteri. Daha oturup bir merhabamız yoktur. Bir çayını içmiş değilim gazeteci olarak. Öyle de soğuk bir adam. Onu da altını çizeyim. Ha işin içinde neler var? Niye Fatih Ünsal istifa? Yani orada en büyük şey slogan Kadir Albayrak şaşırma, işte bizim sabrımızı taşırma. Da eyvallah, doğru. İşçinin sloganları arasında. Ama Fatih Ünsal istifayı ben anlayamadım. Şöyle bakıyorum genel sekreterin göreve geliş, yani ki nasıl görevlendirilir? Görevleri nedir genel sekreterin? Acaba dedim hani bu işçilerin maaşını genel sekreter mi belirliyor ki ona bu kadar yüklenildi? E sonra bakıyorum Büyükşehir e, Genel Sekreterinin görevi, atama şekli. Diyor ki belediye başkanının teklifi işte bir yerde İçişleri, bir yerde Çevre Şehircilik Bakanı. Yani bakanın onayıyla, oluruyla genel sekreter atanıyor. Bir nevi devlet memuru. E, görevleri de e, yani tamamen belediye başkanının talimatlarını yerine getirmek, koordine etmek. Yani bütün sorumluluk belediye başkanında, eğer maaş artacaksa, artmıyorsa, e, anlaşılamıyorsa tamamen yetki halkın oylarıyla seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Albayrak'tı. Yani Fatih Ünsal Genel Sekreter istifa, ben orayı anlayamadım. Ee, onun ona istifa diyene kadar bu hayat pahalılığının gerçek sorumlusu şu anda bu enflasyonun sebebi, bu kadar e, işte akaryakıtın artması, ne bileyim dövizin artması, ne oldu on sekiz lirayı geçti. E, bunun sebebi kim? E, hükümet. Yani orada bir tane çıkıp da hükümet istifa diyemedikten sonraki disk bu ya. Bu Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu. Yani dünya görüşü belli, savunduğu şey belli. Biz de yıllardır bu işin içindeyiz ya. DİSK gibi bir sendika, sendikanın yöneticileri slogan atarken, ya onlar öncülük ediyor çünkü. E Fatih Ünsal istifa. Ya Fatih Ünsal Cumhurbaşkanı. Fatih Ünsal ekonomiden sorumlu devlet bakanı mı? Ben, ben, ben onu anlayamadım. Şimdi şey de burada aldım arkadaşlardan sağ olsunlar. Bunların basın açıklaması da burada işçilerin. E bunların tamamı e, hükümetin sorumluluğunda. Mesela e, daha altı ay önce imzalanan toplu iş sözleşme görüşmelerinde ısrarla bize dayatılan bu ücretlerin ülkede yaşanan gerçek enflasyon ve hayat pahalılığı ile bağlaşmadığını söyledik. E, tamam söylediniz, hayat pahalılığı bağlı, doğru, biz de bunun farkındayız. E, ya eylem yapıyorsunuz iki cümlede hükümete, bu işin gerçek sorumlusu. Ha yemiyor diyorsanız onu bir şey diyemem. Ona bir şey diyemem. Sonra bana sosyal medya üzerinden hakarete varan yorumlar yapmayın. Yemiyor işte. E, yemiyor.
Neyse, e, böyle bir durum var. E, bunu e, belirtmek istedim. E, tabii orada dikkat çeken e, başka konular da vardı. Örneğin e, bir drone uçuruldu Büyükşehir Belediyesi'ne. Şöyle videoya da dönersek eğer, hiç gereksiz yere e, işçileri e, tahrik edecek e, bir drone'un uçurulması da bence e, yanlış oldu. Onu da e, bir kez daha belirteyim. E, havada bir drone vardı. Ne gereği var? Niye drone uçurdu? Kim uçurdu? Yani ben Büyükşehir Belediye Başkanı olsam hemen bunun soruşturmasını ki yapıyordur büyük ihtimalle. Ya işçiler en demokratik hakkını kullanıyor. Yani fotoğraf mı kaydediyorsunuz? Video mu alıyorsunuz? Yani gerek var mı? E zaten orada on tane canlı yayın yapan hem Tekirdağ yerelden hem işte bu drone yukarıda. Gereksiz yere bir tahrik. E polis orada, yani zaten eğer e, ne bileyim böyle kanun dışı bir slogan atılacaksa zaten bütün polis güvenlik kayıtlı orada, hepsi orada. Ne gereği var? Büyükşehir Belediyesi'nin basın birimi çekim yapıyor. Ya kardeşim ne gereği var? Yani zaten orada işte bizler çekiyoruz. Bu belediyenin bir aktivitesi mi ki belediyenin basın birimi orada çekim yapıyor? Ne için yapıyorsun? E yarın öbür gün birilerine kayıt götürmek için. E tahrik ediyorsunuz işte. Gerek var mı? Bunlar yanlış. E, bilmiyorum tabii esas e, ayın on dokuzunda yarın e, ne olacak? Onu e, merakla bekliyoruz. Onunla e, ilgili de birkaç şey söylemek istiyorum. E, ama e, konuya dönersek e, bu tür tahriklerden uzak durmak lazım. E, işçilerin en demokratik hakkını mümkün oldukça kolaylaştıracak e, sistemler yaratmak lazım. Yani ben olsaydım Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yerinde inerdim aşağıya. Onlara ses sistemi de verirdim. Geçin kardeşim şurada istediğiniz eylemi yapın. Ama eylem esnasında attığınız sloganlar biraz yerini bulsun. Ya inerdim aşağı, tatlı dağıtırdım. Büyükşehir Belediye Başkanı yerinde olsaydım. Getirin oradan derdim bana. İşte herkese tatlı, o sıcakta ayran. Ya bu en, herkesin en, bu, bu işçiler Sayın Kadir Albayrak'ın işçileri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin işçileri. Bunu da biliyoruz. Yani her birini belki de Sayın Kadir Albayrak işe alırken tek tek bakarak almıştır. Her birini tanıyordur da. Kendi yani yaş itibariyle söyleyeceğim. Kendi çocukları, kendi evlatları. Hadi öyle söyleyeyim. Tabii içinde çok yaşlı tecrübeli abilerimiz de var da. Neyse, uzun lafın kısası ben e, şahsen e, hep öyle söylüyorum. Ben belediye başkanı olsaydım inerdim aşağıya, tokalaşırdım. Ne istiyorsunuz derdim. Oradaki durumu anlatırdım. Böyle e, bir basın toplantısı yapardım. Herhalde o da önümüzdeki süreçte yapılacaktır. Ama e, iş e, her, herkesin en demokratik hakkı derken e, çok tatlıya gitmiyor, gerginleşiyor. Şimdi esas konu yarın on dokuz Ağustos iki bin yirmi iki Cuma günü saat on dört yanılmıyorsam, onunla ilgili de bir fotoğraf şey yapmıştım ama e, Sayın e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılımıyla Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Albayrak'ın yaklaşık yedi yıldır emek verdiği, uğraştığı, tamamlayamadığı bir bina var. Çok güzel bina ama e, onu da belirteyim. Büyükşehir Belediyesi'nin yeni hizmet binasının açılışı var. Açılış töreni yapılacak. E, tabii buraya da e, partili e, genel başkan davetli, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı. Şimdi işçiler de diyorlar ki biz yarın on ikide ailelerimizle beraber oradayız. Bu birazcık e, nasıl söyleyeyim? Yani ben kendi fikrimi söylüyorum. Dün akşam ona da tepki olmuş. Benim bildiğim Sayın Kadir Albayrak kincidir. Yani bunu <laughs> en iyi yaşayanlardan biri benim. Yani bir iki haber yaptık diye altı ay bana taktı. Yani ben de konuşmada arkasını döndü. E işte ne bileyim, bunu gazeteci arkadaşlar çok daha iyi bilir Süleymanpaşa'daki. Özkan Dikmen çok iyi bilir. Yani o her seferinde söyler. Yani böyle bir belediye başkanına ben şahsen söylüyorum. Benim büyüğüm, babam yaşında, severim, saygı gösteririm, ayrı bir olay. Ama e, yani böyle bir küser, konuşmaz. Böyle bir yer, şey başkan ne yapayım? Ben de dün dedim ki ya bunu eğer böyle e, genel başkanın geldiği bir açılış töreninde ailelerle beraber sendika eylem yaparsa Büyükşehir Belediye Başkanı bunu unutmaz. Vallahi unutmaz. Bak bir kez daha söylüyorum. Ha kardeşim sen te- ya ne tehdit edeceğim? Ben yaşananı söylüyorum ya. Yaşadıklarımı anlatıyorum burada. Ve bana göre olacakları anlatıyorum. Böyle olur olmaz onu bilemem. Ama Sayın Kadir Albayrak'ın böyle bir iç dünyası var. Onu da belirteyim. Ben sadece onu belirttim. Yoksa yok başkanımı koruyorsun, ondan yana mısın? Bizi te- net sizi tehdit edeceğim arkadaşım. Herkesin demokratik hakkı ya. Çıkarsınız, eyleminizi de yaparsınız, hakkınızı alırsınız, verilirse verilir. Yanlış bir şey yaparsanız, örnek veriyorum, terörle ilgili, terör bağlantısıyla ilgili bir şey olursa, bu zaman zaman oluyor, burası için söylemiyorum. Herkes e, adaletin önünde hesabını verir. Ben de dahil. Neyse, e, böyle bir durumda e, yaşandı. Tabii diğer dikkat çeken bir noktada e, yani ben A Haber'i, işte A T V'yi biliyorsunuz, o havuz medyası ağırlıklı AK Parti'nin hükümetin yanında bir televizyon kanalı. Bak burada işte görüyorsunuz. Böyle canla başla iki tane genç arkadaş. Hani e, belediyenin hiçbir açılışında görmemişiz. Tekirdağ <laughs> Cumhuriyet Halk Partili belediyenin hiçbir etkinliğinde görmemişiz ama iki arkadaş da bizi de geçtiler, ezdiler, dediler bir dakika abicim yapalım, şu haberi de yapalım, bunu da yapalım. Hiç kaçırmadılar. Zaten olursa da yansımış, bundan sonra da yansır. Tabii onlar yarın esas pusuya yattılar. Ee, yarın e, bakalım ne olacak ama e, aldığımız bilgilere göre ki orada zaten e, sendika e, başkanının Tekirdağ Şube Başkanı e, açık ve net bir şekilde dedi ki biz yarın e, herkesi bekliyoruz. E, Sayın Mesut Alak yanılmıyorsam e, hayırlısı olsun e, diyorum. Yarın hep beraber e, göreceğiz. Bakalım ne olacak. Tabii e, yani burada Aslında konuşacak çok şey var e, maalesef. E, ne oluyor? Yani tam seçim yaklaşırken e, Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ'da yerel yönetimleri kaynıyor. Beceriksizlik var mı? Var. Bak bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Doğru düzgün mesela. Doğru düzgün bir yatırım göremedik Büyükşehir Belediyesi'nden bunu. Her seferinde söylüyoruz. İşte altyapıda sıkıntılar var, TESKİ'de sıkıntılar var, patlayan bir yer bir daha patlıyor, yapılamıyor, hizmet alınamıyor. Yani özellikle e, biz Çorlu'dayız tabii. E, üç yüz bin kişinin yaşadığı ilçenin hizmet almasında büyük sıkıntılar var. E, bir de böyle tam seçim işte konuşulurken e, böyle e, belediyede böyle hareketlerde sanki birazcık işin içinde farklı konular var, siyaset var gibi de geliyor. Ama bakıyorsun bu DİSK, bu C H P'li belediye, yani bunlar sendika, bunlar işçi. Yani sade şeyse, ücret artışı ekmekse kimsenin bir şey diyeceği yok. Ama şunu da belirteyim, hemen aklıma geldi. Gene aldığım bilgilere göre şimdi yüzde otuz beş zam isteniyor. Hadi diyelim ki işte altı bin liradan şey yaparsak maaşlar yedi bin sekiz yüz sekiz bin lira oluyor. Ama yıl başında bir yüzde otuz daha geçmişten gelen sözleşmeden gelen hakları var. Yani onu da öğrendim. Şu anda yüzde otuz bir zam gelirse bin sekiz yüz lira, yedi bin sekiz yüz lira olacak. Yaklaşık dört ay sonra, sekizinci aydayız. dört ay sonra bir yüzde otuz da önceki sözleşmeden bir zam gelecek. Yani e, işçinin maaşı on bin, on bir bin lira, on bin beş yüz lira. Ha yeter mi kardeşim, sen ne konuşuyorsun orada? Evet yetmez. Vallahi billahi yetmez. Açlık sınırının altında. Biliyoruz, burada basın açıklamasında da var. Çok zor durumdayız. Biz de dahil. Yetmez. E kim bunun sorumlusu? Bunun sorumlusu kim? Fatih Ünsal mı? Gazeteci Ercan mı? Kadir Albayrak mı? Kim sorumlusu? Ya o adresi şaşırmayın yeter. Ya bizim zamanımızda, bilmiyorum, çok zamanda değil bu. Herkes biliyor. Bundan önce sendikalar sokaklara dökülürdü. Hükümet istifa diye bağırırdı. Maaşlar yetmiyor, geçinemiyoruz diye. Ben onu anlamadım. Neyse, e, ha şurada belirteyim. Büyükşehir Belediye Başkanımız e, kimseye kızmıyorum. Herkesin en demokratik hakkı. Lütfen bunu yaz söyle dedi. E, bunu da belirteyim. Yayının başında söyledim. Yaklaşık yirmi dakika geride kaldı. Bir kez daha söylüyorum. Herkesle görüşürüm. Belediye başkanlarıyla çok daha fazla görüşürüm. Kimse benim gazetecilik e, hakkıma bu konuda laf söyleyemez. Bu benim en demokratik hakkım. Bilmiyorum kimler yapıyor. Sildim, engelledim onları da. Konuya tekrar geri dönmek istemiyorum. Valla bu işçi eylemiyle ilgili benim notlarım, şöyle bakıyorum aklıma gelenler bunlar. Hayırlısı olsun diyelim ve dün orada bu şeyi beklerken Gene e, belediye ve işçilerle ilgili hani diyeceksin ki ya senin gücün de sadece belediye işçilere bir yetiyor. Ya ne yapalım şimdilik öyle. Biz de korkuyoruz. Koskoca sendika korkuyor. Koskoca ana muhalefet partisi korkuyor. Korkmuyoruz mu zannediyorsunuz? E, biz de korkuyoruz. Bizim gücümüz de buralara yetiyor. Burada açık ve net itiraf edeyim. Ne yapalım? Sistem böyle. İnşallah bir gün korkusuz böyle cesaretle her haberi yapacağız. O günler de gelecek. E, çok uzak değil inşallah. Ama e, gerçekten e, şöyle bir durum da oldu. Hemen fotoğrafı değiştireyim. E, burası Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin önü. E, az önce işte e, işçilerin e, ne denir ona eylem yaptığı yer. Ben oraya biraz erken gittim. E, erken gittiğimde e, böyle bir e, durumla karşılaştım. Neydi durum? E, arkada görüyorsunuz e, Süleymanpaşa Belediyesi'nin logolu bir arabası var. Araba işte harıl harıl çalışıyor durduğu yerde. Ee, yani neden çalışıyor, niye çalışıyor merak ettim. Tabii hava çok sıcak. Ee, yaklaşık otuz dört otuz beş dereceydi. Saat on altı civarıydı. Bir saat erken gittim ben. E, baktım park etmiş. Bir de onun karşısında bir araba var. E, büyük ihtimalle o da sivil plakalı. O da bir e, kamu arabası. Bilmiyorum kimin arabası nedir. Çünkü en büyük sıkıntı da o zaten. Yani şu anda kamu arabaları özellikle belediyelerde hepsi kiralık, sivil plakalı. Yani hepimizin parasından çıkıyor. Yani öyle kamu arabaları var ki buradan Karadeniz'e gidiyor. Biliyorum yani bunları ama ispat edemiyoruz. Kiralık, e, belediyenin kasasından kiralanmış. Adam atlıyor hafta sonu Karadeniz'e gidiyor arabayla. Ya böyle. Neden? Çünkü kontrol yok. Resmi plaka yok. Kapıda numara yok. Yani e, AK Partili Süleymanpaşa Belediye Başkanı'nın logolu ve resmi plakalı arabası olduğu için tebrik ediyorum. Yani normalde hepimizin arabaları, yani hepimizin malıyla e, kiralanan, satın alınan bu arabaların resmi plakalı ve kapı numarası olması lazım. Bir dönem öyleydi. Ama maalesef o da geldi geçti. Kimin ne yaptı? Kamunun her tarafında böyle. Yani ilçe milli eğitimden tut ne bileyim ben müftülüğe kadar birçok yerde e, maalesef öyle bir duruma geldik ki piyasadan araba kiralıyor devlet kurumları. Sivil plakalı. Kimin kullandığı, nerede kullandığı, nasıl kullandığı belli değil. Adamın kendi arabası mı, devletin arabası mı, kamunun arabası mı belli değil. Dolayısıyla böyle karşılıklı iki araba haldır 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 çalışıyordu. Yani ne olacak? Mazot devletten. Sadece mazot değil ki, o arabanın çalışmasının her dakikasının bir maliyeti var. Durduğu yerde çalışması daha da zararlı. O sıcakta çalışması daha da zararlı. Ve tabii hava çok sıcak. Arkadaşlar terlemişler. Klimalar açık. Böyle benim orada şahit oldum. Yaklaşık bir beş dakikada saatlerce e, duracak halim de yok. Çok sıcak çünkü.
Bunu paylaştım sosyal medyada. Sağ olsun ilgilendiler. E, herhalde gereği yapılacaktır. Buradaki amacımız ne? Yani biz e, bazı yorumlarda yapılmış, çok uzatmak da istemiyorum. Ya millet hamuduyla götürüyor kardeşim, oradaki e, bir arabanın mazotunu mu düşün? Öyle değil. Herkes üzerine düşen görevi yaparsa, herkes kamunun malına sahip çıkarsa, herkes derken vatandaşlar, gazeteciler, e, bizler ya vatandaşlar sahip çıkarsak bunlar yapılamaz. Bizim gücümüz, gördüğümüz bu kadar belki. Ya işte yukarıda hamuduyla götürüyorlar da işte yok beşli çete, onlu çete, yok belediyede bilme, bilemem. Görürsek, ispatlarsak onu da yaparız. Bu konuda kimseden bir çekincemiz yok, endişemiz yok. Ama elimizde bir delil, bir ispat olması lazım. Ben oradaydım. Elimde ispat var. Resmi araba, logo. Bekledim beş dakika. Ha, keşke gidip ikaz etseydim. Orada hata yaptık. Bilmiyorum artık tartışır mıydık, kavga mı ederdik? Sana ne kardeşim mi derdi. Onu da bilemiyorum. Ama e, uygun bir insanla, ya arkadaşım yazık, niye çalıştırıyorsun gibi araba? İn aşağıya gel, gölgede bekle. Yani yazık günah değil mi? Kendi araban olsa bunu yapabilecek misin? Ama maalesef belediyenin arabası, işte müdürlüğün arabası, kamunun arabasıyla e, ha makam arabaları çok mu farklı? Vallahi bundan bir farkı yok. İnşallah onları da denk getirirsek videosunu çekeceğiz. Sizlerle paylaşacağız. Kamuyla paylaşacağız. Paylaşacağız ki kimse yapmasın. Bilsinler ki birileri takip ediyor. Vatandaş takip ediyor. Ne bileyim ben, gazeteciler takip ediyor. Ee, birazcık da ayaklarını denk alsınlar. Eğer biz bunları bu şekilde yapmazsak, aman sana ne ya, ne olmuş küçücük bir işte adam terlemiş, ne olacak sanki dersek bunun önünü alamayız. Yaş itibariyle bunu geçmişte çok yaşadık. Yapan yapıyor. Biz mümkün oldukça yapılmaması yönünde de elimizden geleni yapacağız. Evet, bugünlük bu kadar. Tek konu, iki konu ama tek bir yerden işte Tekirdağ Büyükşehir Belediye binası önündeki işçi eylemiyle ilgili aklımızın erdiği, dilimizin döndüğü kadarıyla sizi bilgilendirme yaptım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olun. Beğeni tuşuna basın. Bu çok önemli. Daha çok az biliyorum. Aslında yaklaşık sekiz on yıllık YouTube kanalımız var ama bugüne kadar önem vermedik. Hata yapmışız. Facebook'tan yayınlar yaptık ama bu işin mecrası YouTube. O yüzden lütfen YouTube kanalımıza abone olun. Bundan sonra burada olacağız. Bunu da altını çizeyim. Ağırlıkla burada olacağız. Burası ve YouTube daha kaliteli bir mecra. Kalite derken ne demek istiyorum onu da daha sonra anlatırım. Bizi izlediğiniz için, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.